Sen bir an önce ver onu.
Ben çok ünlüyümdür ha. Vallahi bak. Çankırı'da beni çok iyi tanırlar.
Biz de tanışalım mı?
Vallahi inanmıyorsan git başkana sor. Vallahi beni tanır. Çok iyi tanır.
Meydan berberi.
He. Tabi tabi tabi.
Orada da mı?
O çıkmış ya. Her yerde çıkmış. Mübarek kaç aydır tıraş olmuyorsun sen. Ve la havle ve la kuvvete ya Rabbim ya. Folleri kısaltayım mı folleri?
Faal olur öyle ya.
Görmüyor musun?
Abi ne yap?
Kaşlarını da alırsın, kirpikleri de alırsın adam.
Ya oğlum. Eşşoğlu eşek. La havle ve la kuvvete ya Rabbim ya.
Ne yapacaksın? Sünnet mi?
Bak bu jileti ben özel getirttirdim Amerika'dan.
Hı.
Tabii. Bunu Beckenbauer, Pele, Amerikan başkanı o Kennedy var ya.
Fenerbahçe'nin
O benim çok kankam.
Evet.
O bile bende tıraş oldu. Yavrum vay vay vay.
Kökünden gidiyor kıllar ha.
Hem ne diyor? Mübarek. Ay parçası.
Ne yapıyor? Kurtar kesecek ya.
Arada yaslıyor.
O berberliğin kuralındandır. Omuzlar dik duracak.
Değiş değiş.
Tabi tabi tabi.
Şöyle. Hı.
Eşşoğlu eşek yanımda dur, işi öğren.
Tamam usta.
Arada bir şaplatmıyor ki şöyle.
Köpük dağılacak diye çok. Vay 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 vay.
Arada bir şaplatsan öğrenecek çıkar.
Hani ayna yok mu?
Vallahi sen kendini beğeneceksin.
Beğenecek.
Ha tam oldu. Tam oldu. Ah.
Ne yaptın? Kaldım var o.
Ya yavrucuğum biz berberiz. Biz bu işi biliyoruz. Oğlum pudrayı ver, pudrayı.
Hı.
Yanmasın iyice sür pudrayı.
Bu pudra da özel pudra ha. Bebe pudrası.
Hı.
Allah canımı alsın var ya. Şifa şifa.
Bulamazsın.
Eh.
Ha.
Oldu mu bari?
Oldu oldu. Git kendine aynada bak şimdi.
Ayna yok mu berberde ya?
Süper oldu. Oğlum biz burası köy lan. Nerede bulacağız aynayı?